Abdulkadir Selvi, Diyarbakır'da seçimler. Ulaştırma Bakanı Abdulkadir Uraloğlu'yla Diyarbakır'a gitmek üzere Ankara'dan yola çıktık. Ulaştırma Bakanı, proje ve hizmet adamı. O nedenle çiçekten böcekten değil, metrodan, yoldan, deprem hazırlıktan, kentsel dönüşümden konuştuk. Yeni metro hattı. Aklı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın pazar günü açılışını yapacağı Bakırköy Sahil Bahçelievler, Güngören, Bağcılar Kirazlı metro hattındaydı. Ekrem İmamoğlu'nun 5 yılda yaptığı metro 8.4 kilometre. Açılacak olan metro ona bedel. Ulaştırma Bakanlığı'nda Ekrem İmamoğlu bizim yaptığımız metroları sahipleniyor diye bir hassasiyet oluşmuş. Deprem hazırlık. Depreme hazırlık ve kentsel dönüşüm deyip geçmeyin. Çanakkale Yenice'de 4.9 büyüklüğündeki sarsıntı olduğunda CNN Türk'te yayındaydık. Orada bir şeyi fark ettim. Deprem Çanakkale'de oldu ama İstanbullular daha çok etkilendi. Demek ki İstanbul'da yüksek bir deprem duyarlılığı oluşmuş. Ekrem İmamoğlu'nun 845 milyon reklam bütçesi, 492 milyon ise deprem hazırlık bütçesi var. Reklam bütçesi ise Saraçhane medyası oluşturur ama İstanbul'u depremden korumaz. İmamoğlu her yıl 20 bin konutun dönüşümünü vaat etmişti. 5 yılda 100 bin konut yapacaktı. 8 bin konut yapmış. Bismil yolu. İlkbaharı andıran bir havada indik Diyarbakır'a. Sadece mevsim olarak değil, huzur açısından da baharı yaşıyor Diyarbakır. O hal günlerinde olaylı Nevruz'u izlerdik. Çözüm sürecinde yeşeren umutlara tanıklık ettik. Hendek savaşlarında Sur'da büyük acıların yaşandığı bir Diyarbakır vardı. Şimdi yatırımı, turizmi, ihracatı, istihdamı konuşan bir Diyarbakır var. Diyarbakır her zaman küllerinden doğan bir şehir derdim. Artık bu tanım yeterli olmuyor. Diyarbakır hızla gelişiyor. Aşkın yolu. Ulaştırma Bakanı Uraloğlu ile Diyarbakır Batman Bismil yolunun açılış törenine katıldık. İnsanlar çok heyecanlıydı. İlk başlarda bu heyecana çok anlam veremedim. Meğerse gençleri aşkınız bitmeyen Bismil yolu gibi olsun diyerek evlendiriyorlarmış. O yol bitti ama gençlerin aşkı bitmesin. Kalkınma yolu. Diyarbakır artık terörü konuşan bir şehir değil dedim ya, boşuna söylemiyorum. Ulaştırma Bakanı Uraloğlu, Irak'tan Türkiye'ye uzanacak olan kalkınma yolunu anlatınca çok büyük ilgi gördü. Uraloğlu, Basra Körfezi'ni Türkiye üzerinden Avrupa'ya bağlayacak kalkınma yolu projesi hepimiz için çok önemli bir projedir dedi. Çünkü Diyarbakır, kalkınma yolunun önemli bir kavşağı olacak. Diyarbakırlıları kalkınma yolu projesiyle çok ilgili gördüm. Ne zaman başlar, ne zaman biter diye soruyorlardı. Ulaştırma Bakanı umutlu konuştu. Bu projeyle Hindistan, Doğu Asya ve Basra Körfezi ülkelerinden İran güneyinde inşa edilmekte olan Fav Limanı'na gelecek yüklerin 1.200 kilometrelik çift yönlü otoyol ve demiryolu inşa ederek Türkiye'ye ulaşmasını planlıyoruz. Bu projeyle Diyarbakır'ın çehresi değişecek diye konuştu. İstasyon Caddesi bir dönem Diyarbakırlar için siyasi bir anlam içeriyordu. Ama kalkınma yoluyla birlikte Orta Doğu'nun en önemli ticaret yolu olacak.
Diyarbakır Orta Doğu'nun marka şehri olma yolunda. Geçen yıl geldiğimde paylaşmıştım. Diyarbakır turizmde iddialı bir şehir olmuş. 2023 yılında 1 milyon 70 bin turist gelmiş. Bu yılki hedef 2 milyon. Diyarbakır Erbil uçak seferleri. Diyarbakır'da iş adamlarıyla toplantıda en çok uçak seferlerinin artırılması talebi geldi. Ulaştırma Bakanı Uraloğlu bir süredir kapalı olan Erbil-Diyarbakır uçuşlarının bu ay içinde başlayacağı müjdesini verdi. Bafıl Talabani, bak Erbil seferleri başlıyor ama sen PKK'ya destek verdiğin için Süleymaniye uçuşlar yasak. Diyarbakırlılar bir de turistik Ankara-Diyarbakır tren seferlerinin başlamasını talep ediyorlar. Artık sadece askeri önlemlerle değil, ticari ve siyasi hamlelerle PKK'nın istismar malzemeleri elinden alınıyor. En politize şehirlerden. Diyarbakır Türkiye'nin en politize şehirlerinden biridir. Seçim dönemlerinde terör örgütünün baskısı konuşulurdu. Bu kez örgütün baskısından söz edilmiyor. Ulaştırma Bakanı esnaf ziyaretini terör döneminde eylemlerin odağında yer alan Bağlar semtinde yaptı. Bağlar'da artık huzur var. Seçim çalışmaları Bursa'da, İzmir'de nasıl yapılıyorsa Diyarbakır'da da öyle yapılıyor. Diyarbakır'da DEM Parti iddialı ancak ön seçimde ilk sırada çıkanları aday göstermedikleri için parti teşkilatında huzursuzluk oluşmuş. Bir de DEM adayı Serra Bucak'ın aile devletten sonra gelen en gerici kurumdur ve LGBT ile ilgili paylaşımları tepkiye neden olmuş. Serra Bucak geçen yıl attığı LGBT'liler sapkın değiller tweetini aday olunca silmiş. Halis Bilden. AK Parti çok isabetli bir adayla seçime giriyor. Ankara'nın başarılı bürokratlarından Mehmet Halis Bilden, AK Parti'nin Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Halis Bilden daha önce Diyarbakır ve Adana Büyükşehir Belediyelerinde görev yapmış bir mimar. Ben tanıdığımda Tarım İşletmeleri Genel Müdürüydü. Sonra AFAD Başkanı oldu. Hangi görevi yaptıysa gönlünün bir köşesinde hep Diyarbakır vardı. Diyarbakır'a hizmet vardı. Bölgenin kendini iyi yetiştirmiş bir evladı. Kürtçe. Türkiye neleri yaşadı? Bir zamanlar Kürtçe afiş, Kürtçe propaganda yasağı vardı. Erdoğan, Kürt sorunuyla ilgili birçok yasağı tarihin çöp sepetine attı. İsteyen Kürtçe konuşuyor, isteyen Türkçe. DEM Parti adayı Serra Bucak uzun süre yurt dışında yaşadığı için Kürtçe konuşmakta zorlanıyor. Ama Halis Bilden ana dili Kürtçe ile halkla diyalog kuruyor.